Bu Benim Aracım kanalından selamlar, sevgiler, saygılar. Değerli kardeşlerim, değerli arkadaşlar. Esat Can Berk, Berk isimli bir abonemiz bizden direksiyon üzerinde bulunan tuşların ne işe yaradığı konusunda bir video çekmemizi istedi. Biz de arkadaşlar bildiğimiz kadarıyla, kullandığımız kadarıyla dilimizin döndüğünce anlatmaya çalıştık. Umarım arkadaşlar bilmeyen kardeşlerimiz için küçük de olsa en azından bir tuş bile olsa öğrenirse arkadaşlar ne mutlu bize. Video öncesinde şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Daha güzel videolara bizi teşvik edeceksinizdir. Direksiyon özelliklerine şöyle bir bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sağda ve solda birçok tuş var. Bu kısım arkadaşlar radyo ve telefonla konuşma. Diğer taraf arkadaşlar hız sabitleme ve hız limitleme tuşları var.
Kaydediyor ve hem Radyo yedi hesaplarımdan hem de benim hesaplarımdan kesit kesit video video paylaşıyoruz.
Şu an ses açma, ses kapatma tuşuna basıyorum. Arkadaşlar sonra kanalları seçmek için sağa veya sola gittiğimizde değişik kanalları seçebiliyoruz.
Hala programdan haberi olmayan
Arkadaşlar aslında çok basit şeyler ama kardeşimiz istediği için F M, M veya Bluetooth'a girmek için arkadaşlar burayı fazla kullanmadım telefonla video çektiğim için.
sizin paylaşmanız da çok önemli.
Burası da arkadaşlar telefonla Bluetooth bağlı olduğu zaman telefondaki bilgileri buradan arkadaşlar yönetmek için sesli komut var, tekrar arama var. Diğer tarafta arkadaşlar hız hız limitleme. Ee, arkadaşlar bu tuşa bastığımız zaman aktif oluyor ve daha sonra limitleme veya hız sabitlemeyi buradan ayarlıyoruz arkadaşlar. Ee, ortadaki tuşa basarak da bunları pasif duruma düşürüyoruz. Arkadaşlar hız limitleme ve hız sabitleme konusu ayrı bir konu olduğu için onu daha sonra hareket halindeyken yapacağız. Şimdi arkadaşlar direksiyondaki en önemli tuştan bir tanesi bilgi tuşu. İ olarak görünüyor arkadaşlar. Buna bastığımızda kadrandaki ekranın değişikliğini sağlarız. Buradaki arkadaşlar görüyorsunuz değişikliği yapabiliyoruz veya arkadaşlar sağ ve sol tuşa basarak yine aynı şekilde geçişleri yapabiliyoruz. Buradaki geçişlerde arkadaşlar bize çeşitli bilgiler veriyor. O e, ortadaki enter tuşuna basarak da e, o an, o an hangi ekrandaysak o ekranı bize açıyor arkadaşlar. Bildiğim kadarıyla dilimin döndüğünce anlatmaya çalıştım. Hatam varsa affola, eksiğim varsa arkadaşlar lütfen yorumlarda siz de bunu belirtin. Esat Can Berk, Berk kardeşimize de buradan tekrar selamlar, sevgiler, saygılar. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz beğenme tuşuna, abone değilseniz de arkadaşlar abone olursanız bizi çok mutlu edersiniz. Herkese iyi günler diliyorum. Görüşmek dileğiyle.